Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere banyo ve hamam kültürümüzün en önemli öğelerinden olan sabunlarımızdan bahsetmek istiyorum. Bizim Modern Aktar ailesi olarak sizlerin beğenisine sunduğumuz sabunlarımız soğuk üretim metoduyla, yani ısıya maruz kalmadan küçük bloklar halinde tamamen el yapımı olarak üretilmektedir. Sabunlarımız ısıya maruz kalmadığından dolayı içerisinde kullanılan zeytinyağının içinde barınan E, D, A ve K vitaminleri, bununla beraber gliserin ve diğer faydalı mineralleri içinde muhafaza etmektedir. Sabunlarımızda hiçbir şekilde SLS, paraben ve kostik kullanılmamaktadır. Ayrıca sabunlarımızı hazırlarken temel olarak saf ayvalık zeytinyağını kullanmakla beraber sabun çeşitliliğine göre doğal yağlarımızdan da ilave ediyoruz. Örneğin bir badem yağlı sabun hazırlarken, bir argan yağlı sabun hazırlarken bunların içinde mutlaka argan yağından, badem yağından da takviyelerini yapıyoruz. Bugün sizlere ayrıca özel bir üründen bahsetmek istiyorum. Süngerli sabunlardan bahsetmek istiyorum. Süngerli sabunlar içeriğindeki sabun sayesinde ekstra bir daha sabun kullanmanıza gerek kalmadan banyoda size muhteşem bir deneyim ve keyif yaşatacaktır. Sadece suyla temas etmesi halinde vücudunuzda köpüren ve temizlik amacıyla kullanacağınız sabunlarımız bunlar. Hem cildinizi arındıracaktır, hem nemlendirecek, hem de ayrıca bir yumuşaklık kazandıracaktır. Yaklaşık haftada 3 veya 4 defa banyo yaptığınız takdirde bir ay boyunca hiçbir şekilde içindeki sabun özelliğini kaybetmeden kullanabilmek için hazırlanmıştır. Sabunu bittikten sonra da süngeri herhangi bir şekilde özelliğini kaybetmediğinden alacağınız farklı bir sabunla birlikte de kullanabilirsiniz. Keyifli, güzel, sağlık dolu bir yaz geçirmeniz dileğiyle sağlıklı günler diliyorum.